Erdoğan giderse Türkiye kaybeder. Erdoğan'dan başkası yalan.
Bombok olur. Kalırız üçkağıtçıların elinde.
Erdoğan giderse Türkiye batar.
elli sene öncesine gideriz.
Ülke ikiye bölünür.
Perişan oluruz.
Sudan çıkmış balık gibi oluruz.
Erdoğan'ın gitmesi Amerika'nın elinin güçlenmesi demek.
Erdoğan giderse Suriye gibi oluruz.
Vatan gider, vatan.
Piyasalar daha kötü olur.
Erdoğan giderse Türkiye batar.
Allah göstermez.
Erdoğan giderse iyi yerlerde olmayız.
Giderse çok arar bu millet.
Her şey batar.
Curcuna bir dönem başlar.
seksenli dönemleri yaşarız.
yirmi beş sene, otuz sene, kırk sene önceye döneriz.
Örnekleri var. Afganistan var, Suriye var.
Erdoğan giderse Çanakkale'ye geçemediler, bu şekil geçerler işte.
Ayasofya'yı kapattılar.
kırk elli sene geriye döneriz.
Perişan oluruz.
doksanlı dönemleri yaşarız.
Güneydoğu tam manasıyla gider.
Hiç iyi olmaz.
Ne mavi vatanı sahiplenirler, ne Libya'yı ne bir şey, hiçbir şeyi sahiplenmeyecekler. Bırakıp gidecekler. elli sene, yüz sene geriye döneceğiz.
Ülke eski haline geri döner. Eski ortamlar, eski yasalar, eski düzenler geri gelir. Geri geldiğinde de bu ülkenin mahvolmuş, bitmiş bir hali olacaktır.
on beş Temmuz'u başarsalardı ne olurdu bu memleket? Allah'a şükür ki başaramadılar, başaramayacaklardı. Gelmez Tayyip gibi bir lider daha bu memlekette. Menderes'i yediler, Özal'ı da yediler, Erbakan'ı da yediler. Sıra Tayyip'e geldi. İnşallah yıkamayacaklar, yıkamayacaklar. on beş oyun var, hepsi de Tayyip'in.
beş yılda ihtiyacımız var.
Batarız, perişan oluruz. Erdoğan Allah başımızdan eksik etmesin.
Erdoğan sonrasını hiç düşünmek istemiyoruz. Sudan çıkmış balık gibi oluruz. Şu an Erdoğan varken Erdoğan düşünüyoruz ama sonrası ne olacak bilemeyiz tabii.
Şu anda Erdoğan gitti diyelim, Kılıçdaroğlu geldi diyelim. Kılıçdaroğlu'na ülkeyi teslim ettik. on beş Temmuz'da helikopterin üzerinden bu vatandaşa mermi yağarken Bakırköy Belediye Başkanı'yla kahve içen bir adama bu ülkeyi teslim ettik. Ne yapacağız? Yani sadece oturup bunu düşünelim. Kime vereceğiz? Mansur Yavaş'ı getirseler ona mı vereceğiz? Belki ondan fazla yolsuzluk dosyaları var üzerinde açılmış. Kendi partisinin içindeki kişilerle mahkemelik olmuş. Kime vereceğiz? İmamoğlu'na mı vereceğiz? Millet otoyollarda kardan araba yürütemezken balık yiyen İmamoğlu'na mı oy vereceğiz? Kime vereceğiz?
Erdoğan giderse İngilizler, Amerikalılar, Almanlar ülkeyi işgal ederler. Durum ortada. İngiltere'ye, Amerika'ya niye gitti? sekiz saat hamburger yedim diyor ya. Bu millet yer mi bunları ya? E ne, nereye gittin abi? Pensilvanya'ya gittin, görüşme yaptın, icazetleri aldın geldin. İngiltere'ye gittin, icazetleri aldın geldin. Sonra da Taksim'de bombalar patladı. Millet her şeyi görüyor.
Her şey olduğu yerde kalır. Herkes kendi derdine düşer. Ülkeye hizmet olmaz. Belki birileri bir şeyler yapmak ister ama fazla da yapacağını ben zannetmiyorum.
Bu hizmetler durur. İstanbul'u görüyoruz yani abi. Daha Eminönü'ndeki işte o tramvay yolu yok mu? Ali Beyköy. İki senedir ben gelip gidiyorum İstanbul'a, oraya açamamışlar abi. Durmuş yani. Orada trafik pert.
Allah göstermesin. Erdoğan giderse biz yirmi sene geriye gideriz. Adamlar diyor S İ Ha'yı kapatacağım. O bir diyor ben TOGG'u kapatacağım. O bir diyor ben T R T'yi kapatacağım. Sen neyi kapatıyorsun ya? Allah göstermesin, bu adam giderse bizim halimiz kötü olur ya. Ya niye gitsin bu adam ya?
Türkiye batar. Türkiye elden gider yani.
Bu dönemde yüzde yüz Erdoğan gelmesi lazım.
Giderse çok arar bu millet. Oyunu verirken çok dikkat etmesi lazım insanlar. Atatürk'ten sonra gelen bu millete faydalı olan tek insan diyebilirim. Özal da sayabiliriz, Demirel'i de sayabiliriz ama Tayyip hepsini geçti diyebilirim.
Erdoğan giderse Çanakkale'ye geçemediler, bu şekil geçerler işte. Erdoğan iki bin yirmi üçte gelmesi lazım. Gelmezse kötü olur. Kılıçdaroğlu'nda bir istikrar göremiyorum ben. Karşısında alternatif yok.
Ülke bayağı bir kötü olur. Altılı masa denen bir olay var. Onlara bu ülkeye hiçbir faydası olmaz. Toplanıyorlar, yemek yiyorlar, gidiyorlar. Başka da bir şey yaramıyorlar yani.
Erdoğan giderse çok kötü şeyler olur. Erdoğan'ın gitmesi Amerika'nın elinin güçlenmesi demek. Amerika hiçbir zaman Erdoğan'ı desteklemedi. Biden'ın da zaten seçim vaatlerinde muhalefete destek vermesiydi Erdoğan'a karşı. Rusya da Erdoğan'ın gitmesini istemez. NATO müttefiki diye Yunan adalarına yığınak yaptı. Türkiye'de de aynı şeyin olmasını istemez Rusya. O yüzden de elinden gelen desteği veriyor. Ne zaman Avrupa Birliği, Amerika Erdoğan'ı desteklerse o zaman ben oyumu Erdoğan'a vermem.
Erdoğan giderse ne olur? Milli savunmada çöküş olur. Hizmet kesinlikle olmaz.
Ülke batar. Bunlara karık ülkeyi satarlar yani. Tayyip Erdoğan alır baba gün. Tayyip Erdoğan kaybetmek. Osmanlı adam. Kimseye boyun bükmüyor zaten. Tayyip Erdoğan kaybetmek. Bir on yıl yirmi yıl daha gider bu. O giderken damadı var Albayrak. Adam kiya yapıyor. Tayyip gitmek baba. AK Parti bir yirmi yıl daha götürür bu ülkeyi.
Ülke biter. Tek başkan odur ya benim bildiğim. En iyisi gelmiş geçmiş.
Olacaklar belli. Gelecek olan hizmete de belli.
Erdoğan giderse Türkiye geriye gider. Bunların yönetici ülke diye düşünebiliyor musun? Şimdiden altılı masanın orta direği kopuyor. Hükümet olunca ne olacak?
Kötü olur, ne olacak? Yedili çetiye mi verelim?
Biden diyor ki Erdoğan'ı Türkiye'deki dostlarımla indireceğim diyor. Bunun Türkiye'deki dostları kimdir? Onu da açıklasınlar. Erdoğan değil herhalde. Erdoğan bunun dostu olamaz. Çünkü zaten bütün hesapları, kitapları Avrupa'nın, Amerika'nın Erdoğan'ı indirmektir. Sözlerini geçirtemiyorlar. Dünya mazlumlarının ona ihtiyacı var. Bizim de ihtiyacımız var. Bundan otuz sene önce bu ülkenin başına gelmesi lazım idi. otuz sene daha da Türkiye'nin bu adama ihtiyacı var.
Erdoğan giderse şimdi kime teslim edeceksin ülkeyi? Allah'tan peygamberden haberi olmayan bir insana ülke teslim edilir mi? Milletini düşünmeyen. Bunları daha önce gördüm. Bir emeklinin maaşını altı ayda, bir memurun maaşını altı ayda veremeyen bir insana nasıl güvenip de oy verebilirsin? Ülkeyi bunlara teslim edeceksin.
Kötü olur bence. Bir beş yıl daha kalması lazım.
Allah sağlık sıhhat versin adama, İnşallah başımızda bir beş yıl daha durur. Öbürlerinin kendine hayrı yok ki memlekete hayır olsun.
Çünkü biz Osmanlı torunuyuz. İlla ki onun gibi bir tane daha bir insan çıkar Allah'ın izniyle.
Erdoğan giderse Türkiye biter. Erdoğan gitmemesi gerekiyor. Türkiye'yi ayakta tutan Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dır çünkü.